Atatürk Barajımız ülkemizin en büyük barajı, aynı zamanda Avrupa'nın da en büyük barajı. Sulama, içme suyu ve enerji maksadı bulunmaktadır. Enerji maksadına baktığımız zaman 8 türbin ile faaliyet göstermekte. 2400 megawatt kurulu gücü ve 8.9 milyar kilowatt saatte enerji kapasitesi var. Bunun yanında Şanlıurfa ili il merkezi başta olmak üzere ilçelerine de içme suyu temini sağlamaktadır. Sulama için barajımızdan 26.4 kilometre devasa iki tane tünel aracılığıyla, bu tünelimizin de kapasitesi 328 metreküp bölü saniye. Buna baktığımızda bu bile kendi boyutlarında bu maksatla yapılabilen dünyanın en büyük yapısı aslında. Daha sonra 4 kilometre iletim kanalımız ve bunun devamında da 221 kilometre Mardin Ceylanpınar ana kanalımız başlamaktadır. Mardin Ceylanpınar ana kanalı şu anda işletmede. Üzerindeki şebeke inşaatları da bir kısmı tamamlanmış, bir kısmı devam etmekte, bir kısmı da planlama aşamasında. Toplam sulama sahasına baktığımızda 2,5 milyon dekar gibi bir sulama sahası planlanmış. Bunun da şimdiye kadar 500 bin dekarlık alanı işletmeye alınmış ve sulamaya su verilmiş durumda. Hem inşaatlarımız bir yandan devam ediyor, planlamalarımız bir yandan devam ediyor. KAP eylem planı kapsamında da çalışmalar devam ediyor. Kanalımızın özelliklerine baktığımızda başlangıç debisi 200 metreküp bölü saniye. Bu yani bir mukayese açısından mesela Kızılırmak Nehri'nin Mart ayındaki ortalama debisi yaklaşık bu kadar. Yani kanalımız aslında kanal değil, büyük bir nehir aslında boyut olarak öyle düşünülebilir.
Bununla beraber biz Atatürk Barajı'nda depoladığımız suyu Mardin iline iletiyoruz ama bununla beraber hem Şanlıurfa ilimizde hem de Mardin ilimizde güzergah üzerinde sulamalarımızı, şebekelerimizi yaparak sulamalarımızı gerçekleştiriyoruz. Atatürk Barajı ve tabii ki de devamında Mardin Ceylanpınar ana kanalı işletmeye alınmadan önce Şanlıurfa'nın ve Mardin'in ve bu yöredeki verimli arazilerin sulanmamasından kaynaklı verim düşüklüğü çok fazlaydı. Daha doğrusu verim alınamıyordu. Suyun gelmesiyle beraber pamuk, mısır gibi suya dayalı ürünlerin de üretimi arttı ve dolayısıyla yöreye çok ciddi bir ekonomik katkı getirdi.
GAP projesi bu bölge için bir özlemdir, bir hasrettir, bir kalkınmadır. Ülke için de zenginliktir. Ana kanal 2017'de tamamlandı. 221 kilometrelik Fırat Nehri'nde Atatürk Barajı'ndan burada Mardin Göleti'ne suyu taşıyacak ana kanal bitmiş, tamamlanmış. Gölet çalışması biraz daha hızlanırsa yakın zamanda bitebilecek bir projedir. İlk etapta belki Mardin'in tüm alanlarına dağıtım kanalları ulaşmayacak fakat gölete su bırakıldığı zaman yeraltı suları yükselecek. Bundan 30 yıl önce Mardin'deki yeraltı suları, şu anda bulunduğumuz Kızıltepe dünyanın en bereketli toprakları Mezopotamya Ovası'nın merkezidir. Ve burada 30 yıl önce yeraltı suları 8 metreydi. Şu anda ise bu sular Çiftçi her sene biraz daha su derin olduğu için artezyen kuyuları derine gidiyor. 500-600 metrelere kadar inmiş. 500-600 metre derinlikte su çıkarılınca çok elektrik tükeniyor. Çiftçi o elektrik parasını ödeyemiyor. Elektrik tüketimi aşırı oluyor. Bir an önce bu GAP'ın artık bitirilmesi gerek. Yetkililerimizden bunu bekliyoruz. Yani GAP biterse çiftçi rahatlayacak. Sadece verimde değil, artık yer altında su çekme gibi bir derdi kalmayacak. Bizim burada bu GAP kapsamında bulunan iki tane büyük nehrimiz var. Allah'a şükürler olsun. Fırat ve Dicle. Zaten amaç da buydu. Bu GAP'ın amacı iki nehrin birleşmesiyle hayata geçirilecek bu projenin bölge tarımı sulamaydı. Suyu tutacak gölet. Bu gölet de 16 bin dönüm, 16 bin metrekare üzerinde ve 20 metre derinliği olan 14 metre kazıyorlar. Çıkan o toprağa da duvar yapıyorlar. 20 metrelik küçük bir deniz. Ve o gölete su bırakılacak. Su bırakıldığı zaman ondan sonra dağıtılacak. Dağıtım yerleri zaten erkenden kavuşacak. Şu anda dağıtım kanalları da yapılıyor bazı bölgelerde. Geri kalan ilk etapta belki orta ve uzun vadede kanalların gideceği yerler de onlar da rahatlayacak. Çünkü gölete o su bırakıldığı zaman yeraltı suyu yükselecek. Yükseldiği zaman elektrik tüketimi çok olmayacak. Çiftçi rahatlayacak. Üretim artacak.
Yaz olduğu için, sıcak olduğu için su sıkıntımız oluyor.
GAP gelirse yer altındaki zenginlikler de ortaya çıkar. Ülke ekonomisini çıldırtır, şok yapar. Ama maalesef bizim buradaki tarlalar 700 metreden, 600 metreden su çekiyor. Biz Mezopotamya Ovası'nı şenlendirirsek bizim dışarıdan getirme ihtiyacı duyulacak.